Bu benim için imkansızın ötesinde bir şey. Yani bırak babamın ölüsünü görmek, ben gasilhaneye girdim mesela yani. Ee, hemşirenin çıkıp başınız sağ olsun dediğinde ben acımı yaşamadım. Bana geldiler, e, hemşire çıktı içeriden, başınız sağ olsun dedi. Annem bir çığlık attı. Direkt annemi yakaladım. Anne saçmalama. Kardeşim ağlayarak içeri girdi. Abicim sakin ol. Hayır, sakin, biziz, evet, güçlüyüz, kuvvetliyiz. Buna dönüşmek zorundasın. Öyle. Daha kuvvetli bir adama mesela ben e, annem beni bir kere ağlarken görmedi. Göstermedim hiç onlara. Tuvalette ağlıyordum mesela. E, bu adama dönüşmek zorunda kalıyorsun. Çünkü seni buna başlıyor yani hep kafada kur kur kur, özlem hiç bitmiyor. Bir de bugün bunu tweet atacaktım. Dedim ki tweet atmayayım, yayının başında konuşayım bunu. Çünkü bizim yayınlara erken gelen arkadaşlar, daha kanalı açmadan böyle salak salak muhabbet ederken ki arkadaşlar benim için en kıymetli arkadaşlar. Yani sizler oluyorsunuz, götünüz kalkmasın ama. Ee, tweet atacaktım, atmaktan vazgeçtim. Dedim ki yayında dedim söyleyeyim bunu. Çünkü Twitter'da çok amcık var. Ne edebiyat yapıyorsun, göt veren ıvır zıvır carçurt diyecekler. Moralim bozulacak amına koyayım. Abi şu anda e, Allah gecinden versin. Şey olayı var değil mi? Hani ailemden birini kaybedersem yaşayamam kafasında olan arkadaşlarsınız büyük bir ihtimal. Allah gecinden versin. E, hepinizinkini. Değil mi? Yani e, kafa buna dayalı biraz. Emin olun aynısıydım. Yani öyle değilmiş o iş. Ben hep derdim ki ulan hani babama bir şey olursa e, ben yaşamam. Yani yaşayamam. Tamam evliyim, çocuğum var, cart çurt. Babamın ölüsünü göremem ben. Lan millet nasıl işte cenazede nasıl duruyorlar, ben babamın cenazesine gidemem. İşte ben babamı işte morgda falan nasıl gö... Öyle olmuyor biliyor musunuz mu? Yine ya Allah sıralı ölüm verirse bunu hepimiz yaşayacağız. Ee, hepiniz yaşayacaksınız. Ben yaşadım. Öyle olmuyor. Nasıl oluyor biliyor musun? Mesela ben babamın cenazesini yıkamaya girdim. Bu benim için imkansızın ötesinde bir şey. Yani bırak babamın ölüsünü görmek, ben gasilhaneye girdim mesela yani. <clears throat> Ya çok ağır şeyler. Evet ya ama şu an mesela aranızda eminim Allah babacıklarınızın hepsine uzun uzun ömürler versin. Ellerinden öperim hepsini. Aranızda şu an bunu düşünen vardır büyük ihtimal. Hani e, o zaman geldiğinde e, giremem, yapamam, edemem. Öyle olmuyor abi. Ha, öyle olmuyor. Tam tersine gireceğim, göreceğim, yapacağım, edeceğim oluyor. Ki Allah göstermesin, benim babam adli e, vaka denizde öldüğü için e, ben babamı otopsili gördüm mesela yani.
Tabii canım, her bildiğin açılmıştı, etmişti. Bunu bile kaldırdım yani. Öyle olmuyor abi. Allah herkese gecinden versin. Herkese gecinden versin. Öyleyken böyle işte. Otopsili ne abi? Tatlım otopsi yani... E, o...
Hocam bugün Pico Park oynamanız yok mu?
<laughs> Hocam yok.
Hem sarar hem de eğleniriz.
Ghost Horse orospu çocuğum, bir gün senin için Pico Park oynayacağım ya. Yemin ederim bak, hatta story atacağım. Diyeceğim ki Ghost Horse Pico Park gel diyeceğim yani sana. Ya e, sakinliğini koru ailen için. Öyle, bak zaten size bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir an düşünün. Benimki şöyleydi. E, bu muhabbeti burada konuşalım, kapatalım. Biz yazlıktaydık. E, komşu seslendi. E, çok acil bir şekilde hastaneye götürüldük annemle ikimiz. Şarköy Devlet Hastanesi'ne. Biz zaten muhabbeti ben yolda anladım. Bizim bir gidişimiz var. Belliydi yani. Ama şöyle bir sürpriz var. Babamın hiçbir şeyi yok. Hastalık hastalık sıfır. Anladın mı? Yani bir problem yok babamla alakalı. Ben babamla gecenin üçünde bira içmişim. Sohbet muhabbet etmişim. Sabahına böyle bir haber geliyor. Yani babam denize gidiyor dışarı. Hiçbir şey yok. Büyük bir şok. Şu, şu adama dönüşüyorsun. Eğer evin tek erkek evladıysan işin çok daha zor. Ee, ve tek yani abin yoksa, bu yükü seninle paylaşabilecek birisi yoksa o çok zor. Aranızda tek, tek er, erkek evlat olan varsa e, en zoru o hocam. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü ben hastaneye girdiğimde yanımda annem ve kız kardeşim varken e, hemşirenin çıkıp başınız sağ olsun dediğinde ben acımı yaşamadım. Normalde nedir? Baban vefat ettiğinde sana gelip e, baban vefat etti, yıkılırsın, ağlarsın, doğru mu? Olması gereken budur. Acını yaşarsın, dökersin. Ama evin tek erkek evladıysan o öyle bir şansın yok. Bana geldiler, e, hemşire çıktı içeriden, başınız sağ olsun dedi. Annem bir çığlık attı. Direkt annemi yakaladım. Anne saçmalama. Kardeşim ağlayarak içeri girdi. Abicim sakin ol. Hayır, sakin, biziz, evet, güçlüyüz, kuvvetliyiz. Buna dönüşmek zorundasın. Öyle aa babam gitti diye attın kendini yere, olmaz o. Onu yapamazsın yani. Daha kuvvetli bir adama mesela ben e, annem beni bir kere ağlarken görmedi. Göstermedim hiç onlara. Annem geldi burada bir ay bizde kaldı babam rahmetli olduğunda. E, ben anne ishal oldum diye tuvalette ağlıyordum mesela. E, bu adama dönüşmek zorunda kalıyorsun. Çünkü seni buna itiyor yani. Başka bir çaren yok babacığım. Eğer tek erkek evlatsan. Ve size her zaman şunu söylerim. Benim yaşım otuz, otuz bir olacağım. <laughs> otuz bir olacağım. Ee, ben babam öldüğünde erkek oldum.
Bak buna inanın. Ne askerlik yapmak, ne yaşın ilerlemesi, ne baba olmak, ne evlenmek, ne çocuk sahibi olmak. Ben babam öldüğünde adam oldum. Hakikaten. Ve bazı şeyleri takmamaya o zaman başlıyorsun. Evet, eskiden bana derlerdi ki ulan amına koyayım helal olsun işte. E, kafa patlatıyordum ya, bugün ne story atacağım, ne yapacağım, ne edeceğim, bugün story çekip yayında ne. Şimdi öyle değil. Önceliğim o değil çünkü. Bakıyorsun bu kazandıkların, başarıların hepsi bir e, laçka saçma amına koyayım. Öyle değilmiş ki mevzu. Yani mevzunun kendisi o değil. Ben, babamın mesela hep hayali vardı. Anasını sikeyim diyordu, bu şarkıyı sattıracağım sana diyordu. Ben diyor Muğla'ya gideceğim. Bir iki seneye de giderim. Senin de götüne koyayım diyordu. Ne yarrağımı yersen ye İstanbul'da çalış köpek diyordu. Arayacağım diyordu, on bin gönder, beş bin gönder. Amına koyarım göndermezsen senin diyordu. Bak tık dedi gitti. Demek ki mevzu o değilmiş. Hepimizin o kadar çok hırsları var ki. Ben şimdi mesela eskiden bakıyorum ben, siz benim var ya bak önceki hallerimi bir görseniz ekip bilir. Al sor, buradalar işte. Bugün ne story atacağım, bugün ne yapayım, bugün şunu duyurmam lazım, bugün bunu duyur. Şimdi karanlık ekrana atıyorum. E sikerim anasını, yarın öbür gün ölürsem ne olacak hocam? Ebu Sıddık Bekir'den beş kişiye. Ne güzel dinliyorsunuz amına koyduklarım, bir fikir beyan edin ya.
<chuckles>
Allah Allah.
Öyle abi, haklısın.
Ay size demiyorum, çete diyorum, çette durgun amına koyayım.
Ha, tamam.
Lan oğlum bot bastı derler yazın amına.
<chuckles>
Herkes oturmuş dinliyor.
Lan bot bastı derler yazın amına koyayım ya. Allah Allah ya. Manyak mısınız siz ya? Yayın duyurusu iki gün öncedendi. Ya arkadaşlar bir